Gitti. Abi herkes kendi işini yapsın ya. Tamam buralar kolay, buralar kolay, problem yok. Buralar kolay, problem yok. Birazdan görüşeceğiz.
Dostum ya vurayım gitsin ya.
Abi vurma saçını. Sıfır ne demek? Üç numara ne demek? Yapma ya.
Ferdi ne olur.
Kesinlikle yapma. Asla.
Ferdi.
Asla yapmamalısın bu arada. Bak.
Ferdi geçen nasıl yaptım tıraşı?
Efendim?
Geçen nasıl yaptım tıraşı?
Yanlar güzel oldu. Geçen on numara tıraş etti. Evet arkadaşlar Yusuf geçen bir...
Ya Ferdi Allah aşkına vurayım ya.
Ya vurma vurma abi. Çok sıfır o. Çok sıfır ya.
Çok mu sıfır? E bura gibi olacak işte.
Abi sen ora gibi olduğu zaman orada burada durduğu gibi durmaz orada. Bak diğer makineyi getir. Büyük makineyi getir. Büyük makineyi getir. Büyük makineyi.
Bir dakika.
Büyük, büyük makineyi getir.
Hamza. Ee, o port, portmantonun orada şey var. Ee, büyük makine var. İki tane getireyim. Dur ablama, ablama söyleyeyim de ablam alsın yani.
Bak ben sana söylüyorum. Neyse gece yine birlikteyiz. Problem yok.
Ferdi bir şey diyeceğim, böyle de fena ha.
<laughs> Sen böyle yanları falan izli bıraktırıyorsun. Sonra millet bana diyor ki sen nasıl tıraş yapıyorsun? Yanları hep izli bırakmışsın. Arkadaşlar görün Yusuf kendisi istiyor işte. Bak şimdiki de. Okey. Taraklara bakabilir miyim?
Taraklara bakarsın. Bir saniye bekle.
Makinede, makinede ilk açıldı be. İlk kendi makinesiyle de kendini tıraş etmeyen ne bileyim.
Ferdi bir sürü var. Şunlar galiba ufak olan.
Ufak olan değil, büyük olan. Altı yazar.
Altı yazar. Bir buçuk, beş, üç.
Beşe bakabilir miyim? Beşe bakabilir miyim?
Ya dostum sakin ya.
Allah gidiyor.
Allah! Aylarca tıraş yok. Allah! <laughs>
Vallahi iyi değil.
Ferdi altı bu.
E onunla vurabilirsin.
Ey, nasıl takılıyor bu?
Komple vurabilirsin.
Ferdi bu ne be? Saçmalama, bu almaz ki.
Evet, hazır mı?
Abi sen bir vur deneyelim.
Öbür ışığı da yakayım mı?
Bir dakika. Bu nasıl takılıyor? Heh. Oğlum bu ne?
Bir vur vur alır o alır alır o alır. Alır o.
Yapayım mı? Gel. Gel gel ben yapayım.
Hayır dur ya bir dakika ben yapacağım.
Şöyle altından tut, böyle altından tut. Ben ne yapayım ya? Ben ne yapayım ya? Ben ne yapayım ya? Zor kirve zor. Sevip sevip.
Ya şuna bak oğlum ben yani. Ya böyle.
Tarağın dişini, tarağın dişini bir tık daha tarağın, tarağın dişini bir tık daha düşürebilirsin bu arada.
Abla hep sen varken böyle şeyler aklıma geliyor bana.
Tarağın dişini bir tık daha düşürebilirsin.
Düşüreyim değil mi? Ferdi Allah aşkına bırak sıfıra vurayım.
Abi hayır sıfıra vurma. Ne diyorsun sen? Kurban oldum. Sakın yapma ya. Sen şimdi sıfıra vuracağım, ben bütün Türkiye'yi jilete mi vuracağım onu?
Ya Ferdi bundan çok daha iyi gözükecektir ama.
Hayır hayır gözükmez. Onun ayarlamaları yapılınca olur o. Evet alın hesabını verin.
Ya o bununla mı uğraşacağım? Abla tutsana bir.
Ben sana söylüyorum görüşeceğiz. Sen yap bakalım kendi bildiğini.
Hadi hadi yap. Yap.
Bak o zaman tarağın öyle takma, öyle yapma, öyle yapma.
Vur gitsin.
Hayır. Tarak tak. iki yazan, üç yazan, dört yazan tarak tak.
Gel.
Ya hala canım yanar diye endişeleniyorsun. Sana kurban olacağım ama Ferdi. Artık sana kurban olacağım ama.
Evet.
Allah.
Nasıl iki?
Öyle o, o, olur. Bak makineyi yanlış tutuyorsun.
Yeah.
Çok iyi.
Ferdi buna ne diyorsun?
Allah yardımcımız olsun.
<laughs> Buna ne diyorsun?
Süper oldu. Yani bu kısalıkta daha bana gerek yok.
Ama gitti ya, sarı gitti ya.
Sen onun içinden çıkarsın büyük ihtimalle. Kuaförlüğüne güveniyorum o kadar.
Peki bir şey diyeceğim. Bak şuraya dokun bir. Bir şuraya dokun, bir de saçıma dokun.
Ay, ne kadar güzel.
Anladın mı?
Ben de ben de ben de.
Ya oğlum az önce annem kafamı sevdi. Diyor ki peruk gibi diyor. Annem lan annem kafamı sevemedi ya.
Vur gitsin.
Aa çok fena, çok fena, çok fena, çok fena.
Oğlum şuna bakar mısın? Ne kadar iğrenç. Bu ne saçma bir...
Köpek saçı gibi o ne?
Yusuf, Yusuf tam da gri boyaları stok yapmıştık.
<laughs> Hayır hayır zaten şey. Şimdi gri.
Ablacığım sandalye getirdim senin için. Otur ben keseyim.
Evet ben ben keseyim. Hayır ben
Tele telefonu da oraya koy.
Vallahi on numara oldu. on numara oldu. on numara oldu.
Hayır ben keseyim. O böyle kullansana aslında o ne?
Çok iyi oldu.
Bak oranın yanlarını da
Efsanesin, efsanesin dostum. Gerçekten bu işi yapıyorsun.
Bir şey diyeceğim. Yanlar yine böyle kalsın.
Hayır. Şey yaparız onu.
Vur vur.
Kademe biliyoruz. Silme yaparız.
Her yerine vur. Sağlı solu güzelce vur. Sağını solunu güzelce vur. Uzun kısa kalmasın.
Tamam. Şuraya bir son bir bakayım.
Biraz sesli olalım beyler. Mehmet telefonu benim.
Oh.
Şimdi o banyoda benim olmam yok muydu?
Bir şey diyeceğim. Baksana moruk. Hala gitmedi ya.
Ben de yapayım.
<laughs> Lan harbiden var ya, kendi kendimi kestim be. Arkadaşlar işte bir ee, tabii ki de müşteri gözüyle bakmıyoruz ama müşteri sadakatidir bu.
Dostum biz bu işe bugün başlamadık.
Ferdi yok sen baba kendim keserim ya. Bu kadar basit yani, ne olacak ki? <laughs>
Ama kimse kesemez bak.
Başka hiç kimse kesemez. Aa, neler oldu neler.
Zor kirvem zor.
Sevip sevip ayrı kalmak zor kirve zor. Saçını başını yolmak zor kirve. Ya bir yardım etsinler, birisi yok mu? Kurban olurum, nasıl zorlanıyor. Bak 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 bak,
İşte.
Dur dostum dur.
kıyamam ya.
Hayır.
Ver bakayım.
Bir dakika.
Hamza al abisi, gösterdiğim gibi devam et.
Ben yaparım.
Bak hele ya. E kuzen akşam geliyorum o zaman.
E zaten hayırlı oldu şu an.
Aynen.
Uzun bir süre daha sarı yok moruk asla. Ne sarı ne gri.
Ben de ben de ben de çıkıyorum. O o kervandan ben de çıkıyorum.
Evet ya Ferdi yeter artık ya. Ha?
Ben de bugün siyah yapıyorum.
Ya yapma sen de böyle yap.
Yemin et.
Vallahi yap gitsin moruk, ne olacak ya azıcık. Yaza kadar. Kafamız hava alsın.
Bekle, bekle.
Bak şimdi mi? Hayır. <laughs>
Şovmen ya.
Ben de. Oo. Ay dokunabilir miyim?
Şimdi mi? Ya oğlum sen Ferdi.
Dayı harbiden hepimizi yalan ettin.
Ferdi öyle videolar var ya moruk. Onun gibi oldu.
Hepimizi yalan ettin Yusuf'um.
Aa oğlum yakıştı lan. Safakin ol Ferdi.
İki saniyede kesti yalnız.
Hepimizi yalan ettin Kirvem.
<laughs> Ferdi altı ay iş yok ha.
Bütün hayatımız yalan oldu.
<laughs> Bir canlı yayında değil mi? Bak saçım burası çok açılmış ya.
Ne?
Galiba artık kel oluyorum.
Yok yok. Yalan bu işler. Yalan.
Arkada hala
Orası daha dolu.
Ulan ben de var ya ne yapsam yakışıklıyım
değil mi?
Arkada hala var bu arada.
abicim, dayanamıyorum ya.
Ferdi çok kıyak oldu ama biliyor musun?
Arkadaşlar bizde böyle. Varsa herkeste, yoksa hiç kimsede.
Vallahi. Biz nasıl istersek öyle.
Aynen öyle, bitti.
Bu arada İbo'nun saçını tekrar cilalayıp gri yapacağını söyleyerek onu da üçe vursana kafasını.
Evet öyle yapmamız lazım.
Evet. Yürü.
Kuzen gerçekten gitti. Bakayım bende kalmış mı?
Ya gitsin ya.
Bak şurada var. Şurada var hala. O bölgede.
Nasılım babuş? Biraz toparlamam lazım sanki. He? Oğlum biz ne yaptığını mı var, ne yaptığını mı var diyorlar, ne yaptın? Dostumuzu yalnız bırakmayız oğlum biz.
Ferdi
Bizde böyle şipşak, saniyede bitecek.
bütün dükkanı peki onun bütün dükkanı yapması yok mu?
Ya tamam ya. <laughs> O yok. O kalmadı. Vallahi saçlar gitti. Görüyor musun? Üç numaraya döndük. Neyse böyle de çok çaçayım ya.
Çaça kuzen rahat ol ya. Şşş. Sakın aklın kalmasın.
Aa şurada var.
Şimdi şöyle güzel bir çizik müzik deneriz he. Öf, fena olur.
Oh vallahi rahatladı kafam.
Arkadaşlar evet abi saçını kim kesiyor diye soranlara biz saçımızı kendimiz kesiyoruz. <laughs>
Hala var.
Evet. Gel otur şuraya. Ver.
Onu da ben alayım.
Allah sen kes. Yanını da alacağız.
Evet, orayı da ince göreceğiz değil mi?
Vallahi bana çok güzel oldu. Şurayı kurutun aslında.
Hamza gibi yapacağım saçlarımı.
Evet bence de.
Vay Zümre ablam, sen dokunabilirsin ablam, kurban olduğum. Senin ellerinin ayakların ağrımasın. Vur ablam vur, kurban olurum vur.
Tersten yapsana abla, tersten. Tersine doğru. Ha.
Ama var ya ben gerçekten böyle yapmalıymışım ya.
Ferdi bir şey diyeyim mi? Vallahi kendimize...
Yine bana bir yol gösterip, yine bana bir yol gösterip ve bu yolda şaşırmadığım için sana çok teşekkür ediyorum dostum. Benimkiler de burada vallahi.
Ferdi bu yanları nasıl alayım?
Kuzen yanlara hiçbir şey yapma. Yanlar öyle izli, izi böyle düz bir şekilde bıraksın, ben gelince düzelteceğim.
Öyle mi dersin?
Yok yok şimdi inceyle buraya ince.
Abi sen ne yaptın ya? Sen ne yaptın? Niye kestik böyle be?
<laughs>
Lan Ferdi Ocak'tan. Ben sana demedim mi? Ama bana gitti ya. Sana da gitti Kirvem. Sado'yu da vuruyorum.
Bana gitti mi? Ulan sen kesmedin diye mi bana gitmedi?
Yarın Sado'yu da vururum. Yarın Sado'yu da vururum.
O hayatta dokundurtur mu saçlarını oğlum?
<laughs> Vallahi doğru söylüyorsun.
Kaldır bakayım.
Ama benim saçlarım güzelmiş ama ya. He Ferit? Oğlum çok kötü mü oldum lan? Ne oldum lan ben böyle? İyi oldum Eren. Çok güzel oldu değil mi?
Ferdi hayatınızda bir heyecanım be.
Sen bizim hayatımızda var olması gereken en büyük heyecansın.
Al bir kaldır kafanı.
Ben şimdi şu saçı, saçı toplayacağım. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum.
Görüşmek üzere. Seviyorum seni.
Ben de seni seviyorum dostum. Kendine iyi bak.
Manyağız lan biz, manyak. Vallahi manyak.